Ömer Hocam merhaba. Ee, Leyla Hocam nasılsınız? Ne oluyor ya? Bana burada huzur yok mu ya? Bir öyle bir böyle. Allah'ım ya Rabbim ya.
İhsan, ne oluyor ya burada?
Ya hocam görmedin mi Allah aşkına ya? Birbirlerinin yüzlerine bakmadılar ya. Ya ne oluyor bu hastaneye, ne oluyor hocam böyle Allah aşkına ya?
Hastaneyle ne alakası var? Aşk bu. Aşk. Böyle kafaları karıştırır işte. Hemen velveleye verme sen de ortalığı.
Diyorsun.
Evet. Hakan'la Mine'yi görmüyor musun? Hakan, e, Mine. Aman Hakan, e, Mine, Mine. Sürekli bir didişme. Aşk komplekstir, girifttir, karmaşık. Tabii sen bunları bilmediğin için.
Hı hı. Sen biliyorsun Turgut hocam öyle mi? Peki sen biliyorsan bana da bildiklerini anlat da ben de bir faydalanayım yani o bildiklerinden hocam.
İhsan'cığım, her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır.
Evet.
Benim de kendime göre bazı yöntemlerim var tabii.
Var, var tabii. E, tamam o zaman ya diyorum ki o yöntemlerden bahset de ben de oradan yürüyeyim. Yani o yoldan gideyim yani.
Sana kesin garantilisini söyleyeyim mi?
Ya Allah aşkına kadınlar çiçektir deme bana.
Oho, sen orada mısın daha? O geçti. Çok oldu onun üzerinden geçeli. Daha etkili bir yöntem var artık. Açık olmak.
Açık olmak.
Yüreğin, aklın, gönlün açık olacak. Açık açık ne istiyorsan söyleyeceksin. Bu.
Evet, iyi, iyi de yani karşımdaki ya korkarsa açık olduğum için hocam ya.
Allah aşkına ben korkuyorum demiyor da.
Korkuyorum. Ben kork. Ben niye korkacağım hocam ya Allah aşkına ya? Sen de lafa bak ya. Niye korkayım ben koskoca İhsan Bozkır ya? Allah Allah, hastane müdürüyüm ben ya. Ne korkması ya? Ben burada her gün ne olaylar ne e, vakalar görüyorum da... Sinirlendim ha, yemin ediyorum.
Tamam.
Sinirlendim ya. Bir papatya çayın falan yok mu senin?
Çay. Tamam. İhsan bana niye sinirleniyorsun? Sen sordun, ben onu cevap veriyorum sana.
Neyi cevapladın ya? Niye korkayım ben ya? Seninki de laf şimdi ya.
Yahu sen dedin aşkla ilgili bir şey, öneri ver dedin. Onun şeyini veriyorum.
Neyini veriyorsun neyini Allah aşkına ya?
Melisa, Melisa'm var. Melisa yapalım.
Tamam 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 hocam tamam hadi. Bitsin bu artık, yeter artık.